sekiz Mayıs iki bin yirmi bir. Rahmi Turan. Yabancı futbolcu çöplüğü olmayalım. Sevgili okurlar, yabancı bir futbolcunun terbiyesizliği bugün futbol yazmama neden oldu. Fenerbahçe Erzurumspor maçında Afrikalı kökenli yabancı futbolcu Gomez'in onu oyuna sokmak isteyen teknik direktör Yılmaz Vural'ın talimatını reddederek oyuna girmemesi tam bir skandaldır. Bu saygısız futbolcu hocasının milyonlarca T V izleyicisinin önünde küçük düşürmüştür. Kulüp ona ne ceza verecek bilmiyorum ama bu olay bana bir kez daha Türkiye'deki yabancı futbolcu enflasyonunu hatırlattı. Afrika'dan, Asya'dan, Avrupa'dan kopup gelen çoğu niteliksiz yabancı futbolcular Türkiye'yi babalarının çiftliği haline getirdiler. Aralarında üst düzey futbolcu sayısı az ama hepsi de Türk futbolculardan çok daha iyi para alıyorlar. Her kulüp on dört yabancı futbolcu transfer edebiliyor. Sahaya çıkan futbolcuların sayısından üç futbolcu daha fazla. Sürüsüne bereket. Ayıp değil mi? Türkiye'de futbol oynayan genç mi kalmadı? Türkiye Futbol Federasyonu'nun unutulmaz eski başkanlarından Mustafa Kemal Ulusu isyan etti. Türk gençliğine ayıptır, yazıktır, günahtır. Hiçbir şey bilmiyorsanız Atatürk'ün Türk gençliğine hitabını okuyun. Onlara ne kadar güvendiğini görün. Belki uyanırsınız. Kemal Ulusu'nun haklı isyanı kime? Bir zamanlar başkanlığını yaptığı T F F'ye, yani Türkiye Futbol Federasyonu'na. T F F Türk gençlerini yabancılara boğdurdurdu. Ulusu sözlerine şöyle devam etti. Şu anda Türk futbolunun en büyük sorunu büyük küçük tüm takımlarımızın sahaya zaman zaman on hatta on bir yabancı futbolcuyla çıkmalarıdır. Taraftarların çoğu yabancılarla dolu takımların kadrolarını bile sayamıyor. Ayrıca bu futbolcular en ufak bir anlaşmazlıkta kulüplerini Avrupa Futbol Birliği U E F A'ya şikayet ediyor. Büyük tazminatlara mahkum ettiriyor. Bunların disiplinsizlikleri affedilecek gibi değil. En son Fenerbahçe Erzurum maçında yabancı futbolcu Gomez, hocası Yılmaz Vural'a çirkin bir şekilde karşı çıkarak saygın bir futbol adamı olan teknik direktörü herkesin önünde küçük düşürdü. Bu bir skandaldır. Tam bir terbiyesizliktir. Buna benzer olayları da daha önce gördük. Bakalım cezası ne olacak? Tüm bunlar balık baştan kokar misali Türkiye Futbol Federasyonu'ndan başlıyor. on dört yabancı futbolculu bir lig Türk gençlerine saygısızlıktır. Türk futbolunun ayağa kalkması için yabancı futbolcu sayısına mutlaka sınır getirilmelidir. Futbolun duayeni T F F eski başkanı Ulusu'ya peki takımlarda en çok kaç yabancı peki takımlarda en çok kaç yabancı futbolcu olmalıdır diye sordum. üç artı bir olmalı diye cevap verdi. Aynı kanaatteyim. Yabancı futbolcu sayısı üç veya dört ile sınırlanırsa o zaman adeta çöplükten toplanan saçma sapan futbolcular değil, üst kalite seçme futbolcular transfer edilir ve bundan futbolumuz kazançlı çıkar. Artık yeter. Türkiye yabancı futbolcu çöplüğü olmamalı. Tebessüm.
Allah'ın imtihanı. Ülkede yoksulluk almış başını gidiyor. Halk büyük sıkıntılar içinde. Bir yandan salgın, bir yandan pahalılığın yarattığı fukaralık insanları canından bezdirmiş durumda. Böyle sıkıntılı günlerden birinde sarıklı bir hoca önünde toplanan cemaate vaaz veriyor. Ve diyor ki, sevgili din kardeşlerim, fakirlik bir kaderdir ve isyan edilmemesi, dayanılması gerekir. Allah sizleri imtihan ediyor. Bizim Temel de hocayı dinleyenler arasındadır. Konuşmak için elini kaldırıp izin istiyor ve muhterem hocam diyor. Allah neden Alman'ı, İngiliz'i, Kanadalı'yı imtihan etmiyor da hep bizi sınava sokuyor? Günün sözü. Kanun kılıç gibidir. Keskin tarafı güçsüzün göğsünde, sapı güçlünün elindedir.